Herkese merhaba arkadaşlar. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen Büyük Erkekler Dünya Boks Şampiyonası'nda ilk defa bir Türk boksör 11 yıl aradan sonra madalya alma başarısı gösterdi ve finale kaldı. Finale kalan Türk boksör Kerem Özmen, finaldeki rakibimiz Kübalı boksör Andy Cruz Gomez. Kerem Özmen Andy Cruz Gomez'i yenebilir mi? Andy Cruz Gomez nasıl bir boksör? Andy Cruz Gomez'e karşı şansımız ne? Bununla ilgili kısa bir ön analiz yapacağım maç öncesinde ve sonrasında yine kendi yorumlarımı katacağım. Öncelikle bir Andy Cruz Gomez kim? Andy Cruz Gomez'i tanıyalım. Sonrasında da Kerem Özmen'le ilgili yorumumu yapayım. Kübalı boksör 1.68 boyunda, toplam 113 maçı var. 105 galibiyeti var. 8 nakavtı var. 8 tane de yenilgisi var. Kübalı boksör olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonluğu var. 2017-2019 ve birçok şampiyonluğa imza atmış bir isim. Kübalı Andy Cruz Gomez. Andy Cruz Gomez, doğrusunu söylemek gerekirse şu andaki yapılan Dünya Boks Şampiyonası'nda en iyi boksörlerden bir tanesi. Kerem Özmen de genç bir yetenek, güçlü bir isim. Ring içerisinde kendine güvenen, özgüveni yüksek olan bir isim ve çıktığı bütün maçlara inanarak çıkıyor ve bütün alışılmışlıkların dışına çıktığı Kerem Özmen ve 11 yıllık süren hasrete son verdirdi, madalya hasretine. Tabi bundan sonra finalde Andy Cruz Gomez'i yenmek için mücadele edecek. İnşallah hayırlısıyla bu maçı da Kerem Özmen alır. Yalnız şu bir gerçek, Kerem Özmen bu zamana kadar çıktığı bütün boks maçları içerisinde, rakipleri içerisinde en iyi, en teknik ve en güçlü boksörün karşısına çıkıyor diyebilirim. Gerçekten rakibinde boks adına her şey var. Dünya boksu zaten şu anki Andy Cruz Gomez'i yakından takip eden bir sürü boks fanları, boks takipçileri var. Bunlardan bir tanesi de benim. Ben Kerem Özmen'den önce, rakip olmadan önce zaten bu boksörle ilgili bir video yapmıştım. Boksunu zaten beğeniyorum bu ismin ve onu da zaten yakından takip ediyorum. Çünkü gerçekten boks adına güzel işler yapıyor ring içerisinde ve ben de ondan bir takım şeyler öğreniyorum. Kerem Özmen de bu ismin karşısına çıkacak. Şu bir gerçek. Boks ringinde her zaman şans vardır. Kerem Özmen yine inanarak çıkacak. Cruz Gomez'i Yenmek için ringde olacak. İyi mücadele ederse, inanarak yine çıkarsa Andy Cruz Gomez'i yenebilir. Yenilmeyecek diye bir şey yok. Yarı finalde Ermeni ile karşılaştı. Ermeni de iyi bir boksördü. Kapalı, Andy Cruz Gomez'in sevmediği bir boksu yaptı aslında. Kapandı ve onun üzerine sürekli pres yaparak onu boğarak yenmek istedi ama Andy Cruz çok tecrübeli. Her türlü boksu yapabilen bir isim. Yakın dövüşü, uzak dövüşü, orta distansta her türlü alanda dövüşebilen bir isim. Çünkü çok yetenekli bir boksör. Kerem Özmen de bence Ermeni boksörün tarzında dövüşmesi lazım aslında. Aynı o stilde presle onu boğması lazım. Çünkü tekniğe kaldığı zaman Cruz teknik bir boksör ve yetenek, teknik ve çok tecrübeli bir isim. Bu yüzden Kerem Özmen bence Ermeni boksör gibi prese dayalı boks yapması lazım ama biraz daha derli toplu, dağılmaması gerekiyor. Çok fazla açık dövüşmemesi gerekiyor Kübalı'nın karşısında. Bel hareketleriyle üzerine gidip çok ikili üçlü kombineleri çok vurması gerekiyor. Eğer 1-2'de kaldığı zaman zaten iyi boşalan bir isim Kübalı. Boşalıp yumruk vuruyor. Bu yüzden bu maçta şöyle bir şey var arkadaşlar. %50 %50 bu maç Kerem Özmen de alabilir, Kübalı da alabilir. Ama şu bir gerçek, Kübalı Kerem Özmen'den tecrübe olarak çok iyi, tecrübe olarak üstte bir isim. Bakalım bu maç Kerem Özmen'in ring içerisinde göstereceği performansa bağlı, taktiğe bağlı. Nasıl bir taktikle ring olacak? Bence prese dayalı boks yapsa daha iyi olur. O zaman Kübalı boksörden istediğini alır. Ama distansta dediğim gibi orta distansta teknik bir boks, yani Kübalı boksörü beklerse işi zor olur. Bu maç gidebilir arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Tabi boks ringinde her zaman şans vardır. Kübalı tamam iyi boksör, tecrübeli. Hani dünyadaki bütün boks fanları tarafından da beğenilen bir isim. Zaten iyi olduğunu olimpiyatta da ispat etmiş bir isim olimpiyat şampiyonu olarak. Ama şu bir gerçek, dünya şampiyonasında gördük. Olimpiyat şampiyonlarının kaç tane olimpiyat şampiyonu yenildi. Aynı şekilde olimpiyatlarda da olimpiyat şampiyonları yenildi. Bu yüzden boks ringinde kişinin göstereceği performans önemli. Yani boksörün rakibin göstereceği performans. Yani belki Andy Cruz Gomez o gün gününde olmayacak. O gün belki psikolojikmen bir şeyden etkilenmiş olacak. Her zamanki performansını göstertemeyecek. Bu yüzden de Kerem Özmen de bu şekilde bir fırsat gelir. Bunu iyi bir şekilde değerlendirirse tabii ki bu maçı da alma şansı olur. Niye olmasın? Buraya kadar gelen bir isim demek ki iyi bir isim, başarılı bir isim ki finale kadar geldi. Andy Cruz Gomez'le ilgili şunu da söylemek gerekirse, Gerçekten cehennemden çıkıp geldi buraya. Cehennemden çıktı derken yani zor bir kuradan geldi. Çok iyi rakiplerle dövüştü. Çok iyi boksörlerle dövüştü. Nasıl ki Kerem Özmen'in çeyrek finaldeki Hintli rakibi iyi boksördü. Kübalı boksör de ben yakından izledim. Birçok, özellikle de Brezilyalı maçı, yani birçok iyi ismi eleyerek geldi. Zaten finale genelde bu şekilde boksörler finale yorgun gelir. Kerem Özmen de Kübalı boksör şu anda gerçekten çok yıprandı. Rakipler onu yıprandı. Ama Kübalı boksörlerde şu var. Yıpransa da bu boksörler ayaklar oynuyor. Distansta sürekli distansı çok iyi kullanıyorlar. Esnekler, refleksleri çok iyi ve bir de yani rakibinden nasıl maç alması gerektiğini biliyorlar yani. İyi oyun kuruyorlar işin açıkçası. Ama dediğim gibi Kerem Özmen ona oyunu kurdurmaması gerekiyor. Ona ring içerisinde nefes aldırmaması gerekiyor. Andy Cruz Gomez aynı Ermeni gibi sürekli pres, sürekli pres. Presle onu boğması gerekiyor. Bence taktik bu olmalı. Taktik beklerse, örnek vereyim, ona uyarsa, Kübalı boksöre uyarsa yumruk alır. Puan olarak da maç Kübalı'ya gider. Bunun da altını çizelim. Bakalım Kerem Özmen ringde neler yapacak? Zaten buraya kadar gelmesi bir başarı, madalya alması bir başarı. Özellikle de dünya şampiyonasında madalya almak. Yani dünya şampiyonasına ben birçok kez katıldım ve dünya şampiyonasının ne zorlukta olduğunu iyi bilirim. Dünya şampiyonasında tabii kura çok önemli. Yani kura önemli. Düşünün, bir kuradan geliyorsunuz. Çok zor isimler var. Bir kuradan geliyorsunuz. Önünüzde bir iki tane zor isim var. Yani bu yüzden nasıl söyleyeyim, dünya şampiyonasında madalya almak nasip ama bir o kadar da ringde güçlü olmanız gerekiyor. Şu an mesela Hintli rakibine 3 defa olimpiyat görmüş, tecrübeli, bu ismi yenebileceğine inanmasaydı yenemezdi. Onun geçmesini bilen Kübalı'yı da geçmesini bilir. Tecrübeli demez, iyi demez. Bence Andy Cruz Gomez'e karşı da Kerem Özmen'in şansı var. Dediğim gibi arkadaşlar, yani dünya şampiyonasında bir madalya almak bile bence başarılıdır. Çünkü birçok bizim mesela bizim gittiğimiz dünya şampiyonasında birçok iyi Türk boksör çeyrek finale kadar gelmiş. Finalde karşılaşacağı, örnek vereyim, dünya şampiyonasında finalde karşılaşacağı boksörle madalya maçında karşılaştı. Hepsi de yenildi. Bunlardan da bir tanesi benim. Yani bunda da kura şansı. Belki kuraya kadar o boksör gelmese, finalde onunla karşılaşsa belki finalde daha farklı olacak ama madalya maçında karşılaştığı için biz o dünya şampiyonasında madalya bile alamadık.
Dediğim gibi bazen nasip, şans boksta etkili olabiliyor. Çünkü finalde karşılaşacağın boksörle madalya maçında karşılaştığın zaman yenildiğinde madalya bile alamıyorsun. Onu geçtiğinde de zaten şampiyon oluyorsun. Zaten o belki de oraya gelen o kilodaki en iyi boksör oluyor. Şimdilik bu maçla ilgili benim ön analizim bu şekilde söyleyebileceklerim. Tabii sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Allah yardımcısı olsun Kerem Özmen'in. Hayırlısıyla inşallah bu maçı alır. Altın madalyayla Türkiye'ye döner. Şimdiden benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.